Evet arkadaşlar, Kaan Turhan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PC pubg Lite oynayacağım. Mobile Lite değil, pubglite, PC pubg Lite. Squad gireceğim, TPP. Ve videoya başlayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler efendim. Win almaya çalışacağım. Güzel video olması için uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar maç başlıyor. Maç başladı. Military'e doğru akalım. Hadi bakalım, yok tamam, bingo sabah dildo. Ben Fero King Kong Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin yok he, bu da bingo okey. Hadi Dilbord, ben Fero King Kong. Bo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo. Delirin. Arkadaşlar paraşütle süzüleceğim. Bir kişi herhalde hile olduğu için oyundan çıkarılmış. Yüz yazıyor. Şu anda arkadaşlar CTRL'ye basıyorum. Ve military base'e doğru süzülüyoruz. Evet efendim. Elinize Nescafe'nizi alıp bizi izleyebilirsiniz. Sıcak sıcak bir öyle bir kış gününde izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Araba varsa direkt ineceğim de göremedim. Arkadaşlar. Süzülüyoruz. Biz araba ararken adam çoktan bulmuş. Olsun. Son karanı yok. Kimine paket hayat, kimine bidon. O şarkı var, dilime dolandı, sınıftakiler çok söylüyor bizim arkadaşlar. Birazcık ping kötü. Yüzden takılmalar oluyor. Bir kişi boğulmuş. Kesin AFK'dır. Yoksa neden sudan çıkamaz? AFK'dır. Geldik arkadaşlar military base'e. Süzüle süzüle geldik. Evet, şu an hızlı inişteyim ve indim. İnşallah fazla tepmez. Skorpiyon alalım. Kask alayım. Skorpiyona mermi dolduralım. Almışız 45 ACP, ona baktım arkadaşlar. Skorpiyonu boş ver. At gitsin. Bize 1911 tabancasıyla bir havaya ateş açalım. Bakarak ateş ediyoruz arkadaşlar. PUBG'de bile magandayız anasını satayım. Ne silah? Uzi alalım. Çanta da aldık arkadaşlar. Kullanırız, alalım. Alev gizleyici.
PC PUBG Lite'deyiz arkadaşlar. Yanlış olmasın. PUBG Mobile Lite değil bu. Vektöre geçelim. Dikey tutamacı bunu atalım. At gitsin bunu. 166 mermiden de 160'ısını da atma. At 83'ünü, at 83 kalsın. MK alalım. Bandaj alalım. 15'ten fazlasını almayacağım. Takmış mı? Takmış. Da ben ya da ben MK'da durayım. Hiç M16'ya geçmeyeceğim. Arkadaşlar. 900 milim aldım. MK'yı bırakacağım. Kar 98'e geçeceğim. 762 alalım. 3x mi? Alayım. Taksana kar 98'e. Heh. Burada ne var? İlk yardım kiti. Evet. Hızlı çekim şarjör aldık. Vektör eskiden arkadaşlar 45 ACP'ydi, hatırlayanlar hatırlar. Ben de başkası sandım, bir korktum. Korkmadım değil yani şimdi. Gitti adam. Aa. Kar 98'e kullanmadım. Eyvallah Özgür kardeş. Eyvallah diyordu. Jekol Paçina'da. Alev gizleyici atalım.
Scarlet'i aldım. At gitsin bunları. Evet, yardım gücü görüşü takmışız. Gidiyoruz arkadaşlar. Ya da hiç insan yok ya burada. Seyfin sınırlarındayız. Ama insan yok. Bir P92 ile havaya ateş mi etsem? Yok. Uzatılmış hızlı çekim alayım ben. M24 falan bulursam takarım. Arkadaşlar. Diğerleri nerede? Oha. Ben bir araba bulmadan gidemem bunların yanına. Lootumuz güzel. Skale, Kar 98. Ne olsun. Ya da burada magandalık yapmayacağım. Başıma bela almak istemiyorum. Bir tane araba olmaz mı arkadaşlar ya? Bir tane yok. Gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gönlüme gelene sıktım mı sıktım. Yoksa onlar bana sıkacak. Yallah kardeş yallah. Arkadaşlar evet. Video devam ediyor. Eğer videoyu beğenmişseniz beğenmeyi ve kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdi takım arkadaşlarımın yanına gidiyorum. İnşallah köprü pusuna falan denk gelmem arkadaşlar.
Evet, Allah'tan köprü pususu yokmuş arkadaşlar. Takım arkadaşlarımın yanına gidiyorum. İnşallah üstüne düşmez. Ha, düşmedi. PUBG is in. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Allah, düştüler. Gidiyor bunlar. Takip ediyoruz. Turumuzu da açtık. Takip ediyorum arkadaşlar. Hadi. Tarım siz, sıkarım siz Scarlet ile. Sıkarım lan. Beni delirtmeyin. Arkadaşlar, video devam ediyor. Lan bunlar birbiriyle Discord'dan mı konuşuyorlar lan?
Allah, motorla iç içe girdik arkadaşlar. Allah drop'a gidiyor. Evet arkadaşlar, dümdüz çıkıyorum. Bildiğiniz dümdüz çıktım. Evet arkadaşlar. Drop keseceğim. Arkadaşlar drop kesiyorum. Takım arkadaşım acaba headshot çeksem mi? Çekiyorum lan. Gebersin gitsin pezevenk. Hadi. Hadi ye oğlum buna. Sen benden kaçıyor muydun bakayım? Kaçarsın. Evet abicim, kaçarsın.
Ya şu paşayı koruyalım.
Arkadaşlar. Canı azalmış. Olsun basın, tamam.
Öyle mi? Hadi gel, ben aşağı iniyorum. Paşayı koruyacağım. Geliyor musun? Gel.
Arkadaşlar. Headshot'ı yedi arkadaşımız. Ben de yiyordum. Bayağı canım gitti. Boş yere mermi sıktık, cazgırlık yaptık. Evet, adamı gördüm. Tut bakayım şunu. Tutmuyor bu.
Ya yemiyor bunlar arkadaşlar, hile mi? Yedi, hadi yedi. Kan gördüm. Ya hadi ya. Ben yediriyordum ona. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.